Leyha kanalıma hoş geldiniz. Bugün abi GOT7'ın Python adlı MV'sini izleyeceğiz. Allah'ım ne güzel like almış 2 saatte. İyi ha. Gerçi uzun bir süre bir şey yapmayınca bir anda gelince bu etki iyi mi diye düşünüyorum. Bence iyi ya yine. Ortalıkta böyle çok aktif olmayan bir grup için bence güzel bir rakam. Solo olarak zaten ağırlıklı bir şekilde ilerleniyor. Ne kadar önce atmıştık MV'yi abi? Oğlum böyle videoları falan da varmış ha. Bunları bilmiyorum ben. Encore. 3 yıl önce bir... Oğlum 3 yıl ne ara geçti? 2 yıl, 3 yıl. Oha oğlum zaman ne kadar hızlı geçiyor. İnanılmaz. Çok ara oluyor ya bu 2 yıl ne bileyim. Gerçi herkes askerden geldi mi? Geldi de biliyorum ama yanlış olmasın şimdi. Yapılabilir ya. Let's go yani. Let's try on. Ama şu an şu aralar fark ettiyseniz böyle sololarda bir şey yok. Yani Bam Bam'dır yani Jackson'dır. Bir aradalar zaten yani böyle belirli bir süredir comeback atmıyorlar. JB geçenlerde bir şey attı da JB adam zaten peynir ekmek gibi atıyor yani. Çok iyi bir şarkı yazarı da olduğu için, prodüsörü de olduğu için. Yani böyle çok böyle aktif olunan bir durum değildi genel olarak her üyeden bahsediyorum. Güzel oldu. Bakalım deneyelim abi. Şarkının verdiği his çok güzel. Teaser'dır vesaire falan. Kafası olmuş. Güzel bir başlangıç ve güzel bir geçiş. Pekala. JB. Oo. Kendisini ilk önce burada Dream High'de görmüştüm ya. Kaç yıl oldu ha? Şaka gibi.
Rainbow roses, fancy eyes,
Make-up'ına bayıldım. Bu ne böyle?
녹아내려 inside your eyes.
Na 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 na. Ritmi güzel.
현실 같은 꿈의 sight, feelings drifting like the tide.
Pekala. Heceliyor şekilde. Tatlı.
I left my guard down for a minute.
Şey Jackson. Na. Oğlum ses ringi o kadar güzel ki.
Never play with feelings, but I thought you were committed. The way that I'm addicted is specific.
Ba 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 ba. Akıslar ne kadar iyi lan. Bardaklar kırılmış.
Addicted is specific. It's your vibe, it's your mind, it's the things I can't describe. I
Na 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 na. Güzeldi.
can't describe. I've been running
Oo, burası da güzel. Şeyi beğendim bu arada ya. Evdeki filtre çok hoşuma gitti.
backwards, running backwards like a marathon. 모든
Böyle sürekli kararan açılan bir havası var yani.
순간 속에 네가 있어 제어할 수 없지.
Vah. Oha o neydi öyle ya?
순간 속에 네가 있어
Bayağı bir geçişti o. Telefon üstüne basılıyor. Muazzam. Güzel. Güzel. Ben şeyleri çok bazen böyle hoşuma gitmeyebiliyor. Biraz sıradanlığa geliyor. Normalde bir kişi söylüyor. Şöyle diyeyim. Bir hece söyleyip diğeri söylüyor. Bir hece söyleyip diğeri söylüyor. Bunlar da öyle yok. Böyle iki üç güzel söylüyorlar. Bu hoş bir durum yani. Güzel geçiş. Bayağı geçiş. Bu ne? Allah'ım benden. Ses çok iyi. Python mu bildiğimiz Python mu? Python aynen değil mi? Python. Yani. İlginç bir isim kullanmışlar. Sesi muazzam. Son zamanlarda böyle bir kötü bir durumu vardı. Yani ilginçlenme durumu vesaire falan. Ve Instagram hikayelerinde bile çok olumsuzluğa yönlenecek şekilde paylaşımları vardı. Yani böyle acaba insanlar başına bir şey mi geldi diye düşünceleri oluşuyordu. Burada görmek hoş ya. Umarım daha iyi olur yani. Daha iyi olur her şey. Hatta bir tane yarış, bir tane hatta programı birine devretmek zorunda kalmıştı. Mesela işlerden dolayı. Hangisini hatırlamıyorum şu an. Vah, güzel geçişti yine. Bu arkadaş da bayağı iyi yapıyordu ya sololar. Herkes bir soloları falan da bir durdurdu yani. Çok bir aktif bir sololuk yok. Yılın her bir zamanında bir GOT7'nin üyelerinden bir tane comeback alırdı genellikle. Çok sık oluyordu bu da ya. Vay, geçişe bak. Muazzam iyiler ha. Mark mıydı ismi? Oha, onun cildi ve saçları ne kadar güzel. Çok fazla bu arada İngiliz. Oğlum full İngilizce miydi lan, bir dakika. Jackson's sesi şarkıyla muazzam bir uyuşurumu olmuş yani. Evet, full İngilizce lan şarkı. Ben daha yeni fark ettim ha. Ve hepsinde İngiliz muazzam iyi ya. İnanılmaz. Vah, burada teaser'da görmüştük bir saniye. Çok iyi değil mi? Vah.
Ne oluyor hocam? İnanılmaz. Burası da muazzam. Uf. Grupları bence özlemişim ya. Grup olarak umarım aktiflikler çoğalır ya. Wow. Koreografi de var. Çok iyi. Aksiyon kamerası bayağı hoşuma gitti. Tüylerim diken oldu. Sen iyi iş yapmışlar. Şakasız. Wow. O ne oğlum öyle? Oğlum ne kadar çok kare var ya. Fark ettiniz mi onu? Yemin ediyorum bayağı bir uğraş yani. Helal olsun. Wow. Ne oluyor? Helal. Kim yaptı oğlum? Ses, şarkı, prodüksiyon ekibi, klip, hepsi. Kurgu muazzam hepsi. Şarkıydı ben bayağı beğendim. Yani bayağı iyi. Bayağı hoşuma gitti. Diyebileceğim tek şey bunlar şu an. Ne oluyor? Pekala. Ne bu abi? Şov öncesi falan bir sinir. Kesin oradan bir şey biri bakacak. Öyle bir şey mi olacak? Yo, olmadı. Bayağı iyiydi, ben beğendim. Cidden. Ben seviyorum işte. Muazzam abi. Özledik. Daha da arayı açmayalım lütfen. Bayağı iyi. Anyway. Videonun sonu diyelim abi. Daha fazla video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Bye.